Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmayı, güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, yazmamız Cenk, o iplerimizin hepsi de suni ipek. 4 katlı olanlardan. Şimdi modelimize geçelim. Şöyle yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arasında böyle küçük kayalar olan model tercih ettim bugün. Siz arasına isterseniz farklı bir modelde yapabilirsiniz. Şöyle iki tane kayadan sonra ben hemen modelime geçiyorum. Çünkü bunları ben model olarak başlıyorum. Devam etmiyorum. Yazmayı yapmamın sebebi de hangi yazmaya hangi model yapıyoruz, renkler nasıl oluyor, o yüzden göstermek için. Şöyle buraya 5, 6, 7, 8 tane zürafa yapıyorum. 2. Arkadaşlar yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. İğneyi soran çok oluyor. Şu arkadaşlar bildiğimiz dikiş iğnesi ben kullanıyorum. Şöyle 1.5. Onu da yeri gelmişken, aklıma gelmişken söyleyeyim. Çok soru geliyor. Aslında iğnenin pek farkı yok arkadaşlar. İstediğiniz iğneyi kullanabilirsiniz. Elinize nasıl rahat geliyorsa. Ben birazcık büyük iğne kullanıyorum. Elime daha yatkın geliyor. 2, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3 tanesini burada boş bırakacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5'ini de dağ için kullanacağım. Şimdi 5 tane zürafa sayarak geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5.ye battım. Tekli ipimi önden, çift olan arkadan atarak şöyle buraya bir tane ip, biraz daha gergin getiriyorum ipimi ki burada şöyle boşluk kalmasın sonra zürafaları yaptıktan sonra. Bu şekilde ipimi geri aldım. Şimdi zürafalarıma batarak zürafa yapıyorum. Yukarıki zürafalar da aşağıdakilerden küçük yaparsanız daha büzülür arkadaşlar. Yukarıkileri de biraz bol bırakın ki daha büzüşmesin.
Bu şekilde ikinci sıramızda yaptık. Şimdi geri dönüyorum tekrardan. Ve tekrar zürafa yapıyorum. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksilmiş oluyor. 3 tane zürafamız oldu. Şimdi son sırayı geri dönüyorum. Buraya 2 tane zürafa yapıyorum son olarak. Dağımızı bitirdik. Şöyle kenardaki zürafalara batacağız. Aslında insek de olurdu. Şöyle gördüğünüz gibi burada zaten iniyoruz. Şöyle direktmen aşağıda indirebilirsiniz. Bunu ben zürafa yapayım arkadaşlar. Diğer bir tane daha yaptığımı da direkt ineyim. Hangisi hoşunuza giderse onu yapın. Şöyle tamamladık. Şimdi tekrar 3 tane boş zürafa yapıyorum yanına. Bu ara kısmını siz isterseniz birkaç tane daha zürafa açabilirsiniz. Yani ben 3 bıraktım. Siz 5 tane bırakabilirsiniz. 3 tane yaptıktan sonra 2 tane de dağ için yapıyorum. 5'e tamamlıyorum. Aradaki kayalar için pardon. 2 tane zürafamı yaptım. Şimdi zürafanın için ikinciye geri dönüyorum. İpimi başa alıyorum. Düğümümü attım ve zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Tekrar aşağıdaki boş zürafaya iniyorum ipimi. Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben iki tane daha kaya yapayım. Sonra yanına bir tane daha yapıp tamamlayacağım. Bunu yapalım.
İlkin koyu sarıyla yapacağım. Şöyle ipimi parmağımın dibine alıyorum. İğnenin dibinde olması gerekiyor ipim. Zürafama battım. Tekliği önden, çift ipimi arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. İpimin yönü bu tarafa, sağ taraf oldu. Üzerlerine şimdi zürafalarımızı yapacağız. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde iğneden de yardım alarak tamamen küçülmesini önleyebilirsiniz. Şöyle birazcık daha kenara alıyorum. 2, 3. Artık bu ipimizi kesebiliriz. Keselim. Görüntü kirliliği de yapmasın. Yaptığım en baştaki zürafanın içine batıyorum. Tekli ipimi önden, çiftli olanı arkadan atarak geri dönüyorum. Şöyle ipimi uzattım. Bu baştaki yaptığımız zürafaya batarak, pardon, zürafaya aynen batarak yine zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine zürafa yapıyoruz. Baştaki zürafaya batarak zürafa yaptım. Şimdi hemen ikinciye geçiş yapıyorum. İkinciye de zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamı batıyorum. Ve şimdi son zürafamıza bir kere daha batıyoruz. Bir tane artıracağız. Son battığım zürafaya bir tane daha batıp bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafa sayımızı 4'e çıkardık. Şimdi en baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Aynı zürafanın içine yine batıyorum. Baştaki zürafayı boş bırakmadan zürafa yapıyorum içine. Tekrar zürafanın içine batıyorum. İkinci zürafaya. İkinci zürafamı yapıyorum. Üçüncüye batıyorum. Üçüncüyü yaptım. Ve dördüncüye batıyorum. Artık burada 4 tane de bırakacağım. Bu sırayı yani sadece yükseltmek için yaptım. Dördüncüye bir tane daha batıp artırmıyorum. Normalde burada artıracağız. Yani 5'e çıkarmıyorum zürafa sayımı.
4'te bıraktım. Şimdi döndürüyorum. Siz isterseniz döndürmeden de yapabilirsiniz. Şöyle en baştaki zürafaya batarak buraya bir tane yuva oluşturuyorum. 10, 12 tane arkadaşlar. 12 tane pırpır yapacağız içine. Ona göre bir yuva oluşturun. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Tekrar döndürüyorum bu tarafa. Aynı zürafanın içine batıyorum. Tek ip üzerine yapmayacağım pırpırlarımı. Daha düzgün böyle kemik gibi olacak. Şimdi buradan öteye gidemiyoruz. Soldan geleceğiz. O yüzden buraya isterseniz içine de batabilirsiniz. Ben zürafaya batacağım arkadaşlar. Yine zürafaya batarak geri geldim. Yapış yönümüze doğru olsun diye şöyle düğümümü attım ve 3 kat oldu. Şimdi burası böyle kemik gibi olacak. Çok güzel olacak. Bu şekilde yaparsanız iyi olur. Bütün iplerimin içine batarak bir tane buraya düğüm atıyorum ilk önce. Düğüm atmadan başlamayın. Buraya küçük küçük 12 tane pırpır yapacağız. Çok büyük de tutmayın pırpırlarınızı, modeliniz düzgün olsun. Şöyle bu büyüklükte pırpırlar yapacağız. Yani kiprik de denilebiliyor arkadaşlar. Ben videoları da ilk videolarımda kiprik diyorduk. Sonradan pırpır oldu. Siz hangisini söylüyorsanız onu diyebilirsiniz. Böyle bir eleştiri de gelmişti, niye pırpır diyorsunuz diye. Şöyle 3, 4, bir tane daha yapayım. Gerisini kamera arkasında tamamlayalım. Videomuz da uzamasın. Sizin de değerli vaktinizi almamış olayım. Şöyle 5. Şimdi arkadaşlar ben bunu 12'ye kadar yapıp tamamlayayım. 12 tane pırpırımı yapıp bitirdim arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Yazmamı çevirdim. Şöyle şuraya batıyorum. İlk yaptığımız pırpıra çıkarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Buradaki bütün pırpırlarıma batarak zürafa yapıyorum. Zürafalarımı çok büyük tutmuyorum. Böyle pırpırlarımı çok genişletecek bir zürafa yapmayalım. Büyük zürafa yaparsak arkadaşlar bu genişler şöyle geniş durur. Çünkü bunun yanına bir tane daha yapacağız. O yüzden çok büyük zürafa yapmayalım. Pırpırlarımız yerli yerinde dursun.
Şöyle bütün pırpırlara batarak bu şekilde zürafamızı yapıp bitirdik. Şimdi düz tarafını döndürüyorum. İlk yaptığım zürafanın içine batarak bir tane düğüm atıyorum. Şöyle zürafamın içine bir tane düğüm attım. Hemen ikinci zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle bu büyüklükte bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine batıyorum, geri dönüyorum. Şöyle tam ortasından bir tane düğüm attım. Aşağıdaki boş zürafaya batıyorum. Şöyle ipimi ayarladıktan sonra elimi üzerine koyup sıkıştırıyorum. Tekrar zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Zürafalarımı batarak, zürafama batarak geri döndüm. Tam ortasından bir tane düğüm attım. Tekrar boş zürafaya batarak aşağı iniyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Tamamen aşağı inmesin. Tekrar zürafa yapıyorum. Arkadaşlar bunları şimdi 5'e tamamlayacağım ben. 5 tane olana kadar yapıp kenara geleyim. Siz de yapın. Videomuz da uzamasın. Pırpırlarını yapacağız. Ben bunun yanına bir tane daha yapayım. Çünkü kenara geldik mi ipimizi keseceğiz. Şöyle 5'e tamamladım. İpimi burada kestik. Şimdi burada bir tane zürafa bırakıyorum. Burada bir ortadaki zürafamıza. Burada da bir tane bırakıyorum. Şu kenardaki zürafamıza zaten batmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle yatırıyorum. Şöyle ortadaki zürafama batarak tekli ipimi önden, çift olan arkadan dolayarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Buraya 3 tane minik şekilde pırpır yapacağız. Çok büyük yapmayalım pırpırlarımızı ki modelimizin önünü kapatmasın. Şöyle şu büyüklükte pırpırlarımız olsun.
Şimdi bunu birazcık bırakıyorum. Bunu tamamen kökünden keseceğim. Şöyle. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle azıcık kenara aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ütülü gibi oldu zaten. Şimdi ben yanına bir tane de açık sarı yapacağım. Arkadaşlar ikinciyi de unuttum göstermeyi. Yanımızdaki hemen buradaki zürafaya başlıyoruz. Şöyle buna da hemen bir tane düğüm atıyorum. Ve aynı şekilde bir tane daha yapıyoruz. Arkadaşlar ikinciyi de yaptım. Zürafasını geldik. Burada ekleme yapacağız. Orayı da göstereyim. Daha önce unuttum söylemeyi. Şöyle şu yukarı çıktığımız ipe batıyorum arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkıyorduk. Pırpıra batmak için yukarıdan aşağıya ipimi iniyorum. İpimi aşağıya geçirdim. Şimdi ilk baştaki zürafaya batarak düğüm atıyorduk başta. Şimdi geçtikten sonra düğüm atıyorum. Buraya hemen ilk baştaki zürafaya düğümümü atıyorum ve eklemiş olduk. Şimdi tekrardan zürafayı yapıp aynı yukarıdaki pırpırlarımızı yapıyoruz. Eklemesini yaptım ve aşağıya boş şöyle küçültüyorum. Ve ben bunu şimdi tamamlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.